Merhaba arkadaşlar, ben Özlem Güneş. Şimdi size eril ve dişil açılımı yapacağım. Acaba eriller ne düşünüyor, dişiller ne düşünüyor? Bu e, aklındaki kişi ne düşünüyor açılımına aslında herkes e, eriller dişil görecek, dişiller de erili görecek burada. Burada şimdi lütfen gözlerinizi kapatın. Sakince, sakince gözlerinizi kapatın. Eriller dişillerine, dişiller erillerine bir yoğunlaşsın. Önce bir düşünsün, hissetsin. Sonra buradan deste seçeceğiz. Evet, şimdi eriller lütfen buraya odaklanın. Dişiller de buraya odaklanın. Evet. Şimdi erilimiz bakalım ne diyor? Eril sizi çok asil buluyor, çok hoşlanıyor ama arkadaşlarınızdan bile kıskanıyor, bunu bilin. Arkadaşlarınızla gezintilerinizden, arkadaşlarınızla dolaşmanızdan, her şeyden sizi kıskanıyor. Ve artık e, eriller sizden bir netlik bekliyor sevgili dişiller. Artık netlik bekliyor. Siz de belki ondan bekliyorsunuz ama erilin e, buradaki netliği çok e, yoğun bir şekilde netlik bekliyor. Bir cevap bekliyor sizden. Artık bana cevap ver diyor. Ve e, burada evet çok da şanslı. Eriller gerçekten şu dönem çok şanslı. Ve e, sizi kafalarında tam bir e, ev hanımı olabilir. Aynı zamanda beni taşıyabilir. Çocuğumun annesi olabilir. Bu gözle bakmışlar size ama kendileri güçlerinden sanki birazcık egolarından dolayı size e, bunları hissettiremiyorlar sevgili dişiller. Dişiller ne diyor? Dişiller artık dengeler yerine otursun diyor. Artık denge dengede olmak istiyorum diyor. Ve e, dişillerde çok ciddi, çok ciddi negatif enerjiler var.
Yani burada dengelerin oturtamamaktaki, otura, oturmamasındaki sebep çok ciddi negatif enerjiler. Evet, çok büyük bir aşk. Gerçekten birbirini seven iki kişi, birbirine bağlı iki kişi ama burada aradaki aradaki negatif enerjiler maalesef ki bu ilişkiyi birazcık birbirinden itmiş. Bu öyle söyleyeyim. Çünkü burada aslında erillerin gördüğüm kadarıyla e, erillerin bir negatif düşüncesi yok. Eriller e, kıskanıyor, birlikte olma isteği çok yüksek, size karşı çok güzel duygular besliyor. Ama dişiller bunu hiçbir şekilde hissedemiyor, alamıyor. Ama eril de aslında dişilden bir sevgi görmediğini düşünüyor. Acaba ikisinin de acabaları var burada. Buradaki negatif enerjilerden kaynaklı. İkisi de birbirine aslında adım atamıyor. Ama e, dişillerin şu ara özellikle dişillerin e, kariyerle ilgili çok güzel atakları olacak. Harika atakları olacak kariyerle ilgili. E, bir de diyor ki dişiller erille, yani sevdiğim kişiyle ilgili her şey yolunda gitse her şey on numara olacak. Her şey çok daha güzel olacak diyor. Fakat e, burada bir e, savaş görüyorum. Eril dişil aslında birbiriyle sevgi savaşı var burada resmen. Erillerde e, çocuklarla ilgili bir problem olabilir ya da çocukla ilgili ya çocuk istiyordur, bu da olabilir, ya da şimdi bu kolektif bir açılım olduğu için e, direkt net işte şudur diyemiyorum. Siz e, kendinize uyanı alın lütfen. Çocuklarla ilgili problemi olabilir erillerin ya da çocuk isteği olabilir. Ya da ben asla çocuk istemiyorum, evlenirim ama ben asla çocuk istemiyorum diyor olabilir. Bu da dişillerde çok ciddi bir sorun yaratmış aslında. Soru işareti oluşturmuş kafalarında. Ve bu ilişkinin başlayamama sebepleri belki de bu kafadaki soru işaretleri, belki de bu kafadaki ım, oturtamamışlık. Yani bu ilişkiyi her iki tarafta tam olarak kafasında oturtamamış. Evet, çok güzel bir aşk var, çok yoğun bir aşk var. Aslında eril burada dişiline karşı dengeli davranmaya çalıştıkça yerin dibine girmiş. Bu da ayrı mesele. Yani dengeyi oturtacağım e, ya da dengeleri oturtacağım diye dengeleri hiçbir şekilde oturtamamış, dengeleri yerine koyamamış ve e, ne tam sevgisini belli edebilmiş, ne aşkını belli edebilmiş. Evet, sizi arzuluyor, çok yoğun bir aşk var diyorum ya. Eriller sizi kız arkadaşlarınızdan bile kıskanıyor. Bunu zaten fark ediyorsunuzdur. Ama dediğim gibi burada bir e, problem.
Çocukla ilgili bir problem. Bunu belki aranızda konuşmuş bile olabilirsiniz. Ve artık dişiller burada diyor ki lütfen, lütfen bana problemle gelme, problem istemiyorum. Neyse netlik onu istiyorum diyor. Çok yoğun bir şekilde dişiller, dişillerin bitirebilme yani potansiyeli çok yüksek sevgili eriller. Ee, ya artık biterse bitsin diyorlar. Evet, e, bunu söylüyorlar, bunu dile getiriyorlar, bunu akıllarından da geçiriyorlar. Artık biterse bitsin bir netlik diyorlar ama yine de e, bu ilişkiyi bitirmek çok zor. Bu ilişki bitmez, bu ilişki inşallah canlanır diyorum ben. Çünkü çok yoğun bir aşk var bu ilişkide. Burada. Evet, bazen böyle oluyor işte. Yani her iki tarafta birbirini çok istiyor, her iki tarafta e, birbirine aşık ama hiç kimse, hiç kimse ben bunu hissediyorum diyemiyor. Maalesef ki burada erillerde de aynı şey. Yani eriller evet çok seviyor, çok istiyor ama hiçbir şekilde evet mücadelesi var, mücadele ediyor. Hatta bir fermanla, bir e, yazılı bir şeyle, evrakla, belki bu hani e, nikah düşünüyor olabilir. Bu tarzda yazılı bir evrakla gelmek istiyor size. Yani e, çok ciddi mücadele ediyor aslında. Ama bu erillerin problemleri, sıkıntıları, daha doğrusu aslında çaresiz değiller. Çare kendileri. Yani belki iki dudağının arasında yapacağı şey. Belki e, hemen tamam ya da evet ya da hayır. Yani aslında çok kolay yapacağı şey. Ama onun için bir de ona sorun yapamıyor, olduramıyor, oldurtamıyor. Ama sorarsanız deli gibi aşık, her şeyi e, içinde yaşıyor. Her duyguyu içinde yaşıyor. Bu ilişkiyi artık bir şekilde e, alıp seni gidesim var buralardan diyor. Ama kafası karma karışık, inanılmaz karışmış kafası. Kötü enerjiler etrafında, erillerin çok ciddi kötü enerjiler var etrafında. Özellikle işleriyle alakalı, işleriyle alakalı çıkmazlar. Bakın dişillerin işleriyle alakalı çok güzel gelişmeler var, ataklar var. Ama eriller şu dönem, daha doğrusu kolektif bir açılım ama şu dönem içerisinde erillerin biraz sıkıntıları var. Dişiller sonuç olarak evet artık yani ben güçlendim diyor dişil. Ben güçlüyüm, ben de halledebilirim, ben de yapabilirim. Ben Belki de seni sensiz yaşayabilirim de söylüyor burada. Ama çok masum e, dişiller. Gerçekten masum bir aşkla, masum bir sevgiyle ve hep sizi eğlendirme çabası içerisinde, sizi güldürebilme çabası içerisinde. Sizi giderken gördüğünde bile aslında yok hayır e, gelecek diye bakıyor. O kadar masum, o kadar sevgi dolu ki dişiller şu anda. Ama artık bu masumiyetleri, bu sevgi dolulukları hüzne ve bir e, çıkmaza sokmuş onları. Ama dişiller yuva istiyorlar, ev istiyorlar. Evim ol, yuvam ol, başka bir şey istemiyorum diyorlar. Dişillerin şu anki isteği bu. Ve e, sevgili eriller, evet, erillerin düşünme süreci, erillerin yapabilme isteği, yapma isteği, güvenmiyorlar. Eriller kendilerine güvenmiyorlar. Eriller bir defa, eril şu anda dişilinin aslında onunla evlenmek istediğini, onu evim, onu yuvam diye gördüğünü bile fark edemiyor, göremiyorlar. Erillerin epifiz bezi, gerçekten erillerin çakraları tıkanmış durumda şu anda. Eriller bazı şeyleri göremiyor. İnşallah en yakın zamanda görürler diyorum. Peki bu ilişkiye, bu ilişkiyle ilgili bana buradan melek kartlarından kim yardım edecek? Sevgili Hanyel, sevgili Mikail. Evet. Ne diyorsunuz? Evet, burada e, ego savaşı var birazcık. Yani iki tarafta kendini kapana kısmış hissediyor. Ve maddi şeylere gereğinden fazla değer veriliyor. Ve sürekli olumsuz ya da korku odaklı düşünülüyor. Ama e, artık bir dönemin sonuna gelinmiş. Bu dönem e, belki size göre öyle olabilir ama bir şeyleri bırakmak gerekiyor. Yani olumsuzu bırakıp artık olumluya geçme zamanı gelmiş. Ve ruhsal dönüşümle birlikte hayatınıza devam etme zamanı diyor. Ama olumsuz ne varsa, eğer bu ilişki sizi gerçekten çok yıprattığını düşünüyorsanız bırakmanız gerekiyor. Ama bu ilişki size kan veriyor, can veriyor, neşe veriyor, eğlence veriyorsa eğer bu ilişkiye canla başla sarılıp devam edin. İnançlarınızı bırakmayın diyor. Hayallerinizi kesinlikle takip edin. Kesinlikle hayallerinizi takip edin ve beklenmedik fırsatlarla karşılaşacak bu ilişki.
Evet, e, her şey umduğunuz gibi sonuçlanacak. Artık bu durumdaki, bazı durumlardaki olumlu yönleri görmeniz gerekiyor ve geçmişe takılmayın. Geçmişte yapılan hataların üzerine eğer çekebiliyorsanız bir sünger çekin, bir çizgi çekin ve yeniden başlamayı deneyin. Bolluk ve bereket sizinle olacak. Her şey harika görünüyor. Ve birazcık sabırlı olup uzun vadeli planlar yapmanız gerekiyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Aşkla kalın. Aşkınız daim olsun. İnşallah gönlünüzdekiler avuçlarınıza dolsun. Hepinizi kucaklıyorum, selamlıyorum.